Seyitnizam Mahallesi, Davutpaşa Gümüşsuyu Caddesi üzerinde bulunan asansörde, anne iki çocuğuyla birlikte yaklaşık bir saat mahsur kaldı.
Sağlık Ocağı, Haluk Günder Lisesi ve Haluk Günder İlköğretim Okulu'nun olduğu yerde hemen üst geçitteki bulunan asansör.
Okula çocuğunu bırakmak isteyen anne, saat sıfır sekiz on beşte bindiği asansörde arıza nedeniyle sıkışıp kaldı. Yakınları hemen yüz on iki ve İ B B'nin yüz elli üç hattını arayarak yardım istedi. Olay yerine gelen itfaiye ekipleri kabini açmayı başaramadı. Kurtarma için İ B B teknik servisinin gelmesi beklendi.
Bir tane bebek, bir tane dokuz yaşında, bir de anne. Biri de bir yaşında anne. Bir saate yakındır içeride. Bütün yetkilileri aradık, bekliyoruz işte. Tam yanında değil ama sakin olması için görüşüyoruz. Şu an sakin iyiyim dedi. Şu an içeride işte, bilmiyoruz.
Evden okula mı gördü?
Okula çocuğunu getiriyordu okula gelirken.
Okula giderken.
Evet, bu asansör zaten çok sıklıkla bozulan bir asansörmüş. Öyle diyorlar.
Öyle değil, öyle zaten.
Bir saat süren bekleyişte bir yaşındaki bebek havasızlıktan ağlamaya başladı. dokuz yaşındaki çocuğun sakinliğini ise annenin soğukkanlı tavrı sağladı. Vatandaşlar ise duruma tepki gösterdi. Asansörün sık sık arızalandığını, yeterli bakımın yapılmadığını ve teknik destek hattının cevap vermediğini dile getirdiler. İddiaya göre itfaiye ekipleri olay yerine geç ve yetersiz şekilde geldi. Teknik ekip ise trafik gerekçesiyle gecikince kurtarma daha da uzadı.
Bu numara meşgule atıyor. Açmıyor bile. Yani bu numara yetkilisiymiş ama açmıyor, meşgul.
Merkezi yer, merkezi yerdeyiz, dağ başında değiliz.
Seda, iyi misiniz?
Dağ başında değiliz, merkezi yerdeyiz.
Sıkıldığı için mi ağlıyor, bir sorun mu var?
Yani Allah korusun bir depremde ne olacak? Bir şeye de asansör yetişmez.
Tamam, az kaldı, sabredin.
Söylüyor işte sen.
Hı hı. Bebeğin durmadığını söylüyor. Gayet iyi olduklarını söylüyorlar. Üç kişi anne, iki tane de çocuğu var.
Çocuk herhalde çok küçük.
Biri bir yaşında, biri dokuz yaşında. Ha geldi arkadaş, geldi.
Buraları kaybetme, yerden topla.
Ya niye geciktiniz kardeşim? Bir saatten beri haber verin. Şeyle polise haber verin, polis size yol açar. Ha, sizinle alakalı değil yani.
Ne?
Sekizi çeyrek geçeden beri duruyor.
Bize daha yeni bilgi geldi.
Ben bilmiyorum. Ama biz sekiz buçuktan beri kaç kere aradı. Sizi değil tabii ki. Başka yetkilileri. Ay trafik var diyor da.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Ay çok şükür.
Bir saattir bekliyor, beş dakikalık bir şey.
Evet,
İnsan, insan canı bu kadarcık ucuz işte.
Keşke her meslek. Hayır, açılmadı.
Abi asansör ekibi kapıyı kapattırdı, bak şimdi kapı açılmadı.
Açıldı, açıldı.
Açıldı, tamam. Alıyorum.
Hadi geçmiş olsun. Gel şöyle kenara, gel gel.
Muhammed Ali süper. Hadi sen okula geç, ben alayım.
Sen bir konuş.
Okula git sen.
Aldım tamam.
iki yüz on dört elli altı. Muhammed Ali. Muhammed
İstanbul nokta com. Geçmiş olsun, içeride kaldınız. Kaç saattir, kaç dakikadır içerideyiz? Olay nasıl oldu?
Bir saat.
sekizi yirmi geçiyordu sağ olun. sekizi yirmi geçiyordu. Bilmiyorum kaç saat oldu şu an.
Bir saat.
Kaç?
Dokuz buçuk saat.